Senin arabaya ne kadarlık mazot yeter?
Ben masraflı bir bayanım.
Ya şimdi onu konuşuruz.
Aksesuarıma çok düşkünüm.
Doğrudur.
Yaşantı tarzım çok farklı.
Ha, bakarım.
2,5 milyar maaş benim aracımın mazotuna sanmıyorum yetebileceğini.
Hı.
Maşallah.
Yani bilmiyorum yani çünkü.
Araç ne acaba mazot?
2,5 milyar maaş 682 litre mazot yapar. Ortalama 7 litrede 100 kilometreden toplam 9684 kilometre yapar. Kara ve deniz sınırlarımız 9490 kilometre olduğuna göre ayda bir memleketin bütün hudutlarını mı dolaşıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Starbucks'a gittiğinde ismini bardağa da yazıyorsun. Adını bile telaffuz edemediğin tatlıları yiyor, karamelli maramelli keyifler çatıyorsun. Ben Bim'den 30 kuruşa aldığım Centro gofretini yerim. Yanında da patito gömerim. Macchiato diye arattığım içeceği arama motoru macchiato diye düzeltmez bile. İşte o an kremalısı karamellisi yerin dibine batar. İtalyanca kökenli sözcükler kabusum olur. Senin arabaya ne kadarlık mazot yeter?
Sen milyar, sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın?